Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben GÜLVEREN Anadolu Lisesi 11. sınıf MF öğrencisi Zeynep Nur.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Melike, GÜLVEREN Anadolu Lisesi 11. sınıf TM öğrencisiyim.
Herkese merhaba, ben Rabia. GÜLVEREN Anadolu Lisesi 11. sınıf MF öğrencisiyim.
Şimdi sizlere doktor olmak için kaç yıl okumak gerekiyor? Tıp fakültesinin eğitim süresi nasıl ilerliyor ve tıp fakültesinde hangi dersler görüyor? Bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak tıp fakültesine giriş yapan bir öğrenci 6 yıl okumak zorunda. En az 6 yıl. Tabi giriş yaptığı okulda hazırlık sınıfı zorunlu tutulmuşsa bu süre 7 yıla çıkıyor. Tıp eğitimi süresinde her sene aynı dersler üzerine değil farklı dersler üzerinde yoğunlaşılıyor. 1. 2. ve 3. sınıfta tıp fakültesinin teorik dersleri verilirken 3. sınıfta hastalıkların teorik eğitimini içeren teorik dersler verilmeye başlıyor. Yani 3. sınıf klinik eğitimin teorik olarak anlatıldığı yıl. 4. ve 5. Sınıflarda tüm bölümler staja geçiyor. Stajları yapılıyor tüm bölümlerin. Stajyer doktor olan öğrenciler pratik olarak deneyim kazanıyor ve teorik eğitimleri aldıkları derslerin kanlı canlı olarak görmüş oluyorlar. Şimdi tıp fakültesinde hangi dersler görülüyor? Bunlara geçmek istiyorum. Tabii ben böyle sürekli aşağı bakıyorum. Bunların hepsini aklımda tutamadığım için ufak ufak kağıtlara not aldım. Kusura bakmayın o yüzden. Evet, tıp fakültesinde hangi dersler görülüyor? Tıp fakültesinde birçok ders görülse de akla ilk gelen ders anatomi dersi oluyormuş. Anatominin dersinden daha sonra biyofizik, biyoistatistik, tıbbi biyoloji, biyokimya, mikrobiyoloji, parazitoloji, tıbbi genetik, fizyoloji ve buna benzer daha birçok ders var. Tabii ben şu an bunların hepsini sayamıyorum. Evet, size anlatmak istediklerim bu kadardı tıp fakültesi hakkında.
Arkadaşlar bugün sizlere bir üniversitenin bir fakültesinden bahsedeceğim. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi. Bildiğiniz üzere Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Ankara'da bir devlet üniversitesidir. Bu Ankara'da devlet üniversitesi olmasının yanı sıra Türkiye'nin ilk 5 üniversitesine girecek derecede başarılı ve nadir üniversiteler arasında yer almaktadır. Tıp Fakültesi ana binasında amfiler 3 gruba ayrılır. Büyük, küçük ve orta boy amfiler. Büyük amfilerde tıp için temel dersler verilir. Küçük amfilerde ise seçmeli dersler, görülmesi nadir olan, seçmeli, herkesin almadığı dersler verilir ve orta amfisinde ise daha çok hazırlık sınıfı yer almaktadır.
Evet arkadaşlar, üniversitemizin ana binasında iki adet farklı laboratuvar bulunmaktadır. İlk multidisiplin laboratuvarımızda öğrenciler sınava tabi tutulur. İkinci meslek gelişim ve beceri laboratuvarında ise öğrencilerin derslerde alındığı bilgiler, anlatılan bilgilerin daha çok maketler üzerinde işleme döküldüğü laboratuvardır. Evet arkadaşlar, son olarak üniversite kütüphane binamıza baktığımız zaman üniversite kütüphane binasının tüm üniversite Hacettepe Üniversitesi öğrencilerine özel 7/24 açık olduğunu görüyoruz. Bu üniversitemizde çalışma odası, tez yazma odası ve okuma çalışma salonları olarak üçe ayrılmaktadır.
Şimdi videomuza yaptığımız bir röportajla devam edeceğiz. Bu röportajda sorduğumuz ilk soru tıp okumak için en fazla kaç puan almak gerekirdi? Ve puan açısından bilemem ama orta şartlı bir üniversitenin taban puan sıralaması bile 12.000 civarında şeklinde bir cevap aldık. Tıp fakültesi öğrencileri neye göre alıyor diye bir soru sorduk. Tıp fakültesine giriş için pek fazla şart bulunmadığını, MF puan sıralamasında iyi bir derece yapmak gerektiğini, başarı dışında da başka bir sınırlandırma olmadığını öğrendik. Tıpa hangi puan türüyle giriş yapılıyor? Tıpa MF3 puan türüyle giriş yapılıyor. Bu puan türünde iyi bir sıralama yapmak için matematik ve fen derslerinde çokça net yapmak gerekiyor. Diğer derslerin netleriyle de bu netlerimizi yükseltiyoruz. Tıp fakültesinde hangi stajlar görülüyor? Dahiliyeden pediatriye, genel cerrahiden kadın doğuma, bir hastanedeki tüm bölümlerin stajını 4 ve 5. sınıfta öğrenciler görüyor. Stajlar nerede yapılıyor? Stajlar genel olarak üniversitenin kendi hastanesinde yapılıyor. Ama diyelim ki o üniversitede genel cerrahi yok. Bu sefer öğrenci genel cerrahinin olduğu başka bir hastaneye gidiyor ve stajını orada tamamlıyor. Stajlar kaçıncı sınıfta başlıyor? Stajlar normalde 4. sınıfta başlıyor ama bazı üniversitelerde 3. sınıfta da başlayabiliyor. Tıp fakültesi neye göre seçilmeli? Bu mesleğin fazlasıyla zorlukları var. Gece nöbetinden tutun birçok şey, kimi zaman sosyal hayatınız bile olmayacak. Ve bunu kabul eden Ondan sonra bunlara göğüs gerebilecek, ders çalışmayı ve okumayı seven, özellikle insan iletişimi iyi olan herkes seçmeli. Tıpın avantajları nelerdir diye bir soru sorduk. Buna şöyle bir cevap aldık. Tıp okumayan biri buna maaşı diye cevap verir ama işin içine girince öyle olmadığını ve işin birçok zorluğu olduğunu fark ediyorsunuz şeklinde de bir cevap aldık. Sorduğumuz sorular ve aldığımız cevaplar bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım size bir faydamız olmuştur. Görüşmek üzere.